Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. elli günde D G S K P S S ALES Matematik Kampı'nda fonksiyonlardan canavar gibi devam ediyoruz. Canavar gibi devam ediyoruz. Önceki dersimizde parçalı fonksiyon iki tane sorusunu çözeceğim demişim. <laughs> yirmi dördü çözmüşüm, yirmi beşi çözmeden bırakmışım. Neyse, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dedik bu sorular, bu sorular karşına gelebilecek gibi sorular. Hiç korkma. Güzel soru kalıplarımız var. Şimdi bu dersimizde sadece bu fonksiyonlarla, işlemlerle ilgili sorular çözeceğiz. Hazır mısın? Hadi gel bakalım o zaman yirmi beşinci sorumuza başlayalım. Diyor ki f iki artı f beşi bul diyor. F'e baktım burada. f ikiyi bulmak istiyorum. Gideceğim burada x gördüğüm yerlere ne yazacağım? iki yazacağım. Şimdi diyor ki bak x diyor üçten küçükse bunu kullan. X üçten büyük eşitse bunu kullan diyor. iki neyden küçük arkadaşlar? üçten küçük. O zaman bunu kullanacağım. Yani f iki için yukarıdaki kullanılacak x yerine bunda da iki yazıyorum. Eşitmiş g ikinin üç eksiğine. Yani f ikiyi bulabilmek için g ikiyi bulman lazımmış. Hemen geldim g'ye. G iki diyorum. X ikiden küçük, dörtten küçükse bunu kullan. X dörtten büyük eşitse bunu kullan diyor. iki dörtten küçük olduğu için bunu kullanacağım. Geldim o zaman dedim ki g iki eşittir. ikiyi burada yerine yazdım. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. sekiz eksi üç beş yaptı. Bak G ikinin değerinin beş olduğunu buldum. O zaman beş eksi üçten burası iki yaptı. F ikinin iki olduğunu buldum. Geldim şimdi F beşi hesaplayacağım. beş. beşi yazıyorum. Şimdi geldim F'e, X yerlerine beş yazıyorum. E beş üçten büyük olduğu için bunu kullanacağım. beşi yazdım yerine. F beş neye eşit oldu? G beşin karesi artı bir. Yani G beşi bul diyor. Karesini al diyor. Sonra bir ile hesapla. Hemen geliyorum o zaman G beşe. Geldim G fonksiyonunda beş yazıyorum. beşi yazdım. E beş dörtten büyük olduğu için aşağıdakini kullanacağım. beşi yazdım. iki çarpı beş eksi yedi yaptı. on eksi yediden üç yaptı. on eksi yediden üç. Şurası on. yedisi gitti üç. Bakın G beşin üç olduğunu buldum. üçün karesini aldım dokuz. bir ile topladım on. Hop. Bunun cevabı da on oldu. Topladım. on iki. yirmi beşinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız oldu. Geldim yirmi altıya. Şimdi fonksiyonlarda çok karşımıza çıkan hazır bir soru kalıbıdır. Her yerde çok karşınıza gelecek. Yineleme fonksiyonlarıdır bunlar. Şimdi diyor ki bunları vermiş bize, F on sekizi istiyor. Şimdi bak bir bilgi vermiş. Her zaman bu bilgiyi kullanarak başlayacaksın soruyu çözmeye. Şimdi F yedi bir. Şimdi ya bunun içini yedi yapacağım ya bunun içini yedi yapacağım. Şimdi bakın bunun içini yedi yapabilmek için x'e kaç vermem lazım? beş. Veya önce şeyle yanlışıyla başlayalım. Bunun içerisini yedi yapmaya çalışalım. Bunun içerisini yedi yaparsam x'e dört vermem lazım. Bak x yerine dördü yazdım. X yerine dört yazdığım zaman burası f yedi yaptı. Arada eksi var. X yerine dört yazdığım zaman burası f altı yaptı. Eşitmiş iki. Şimdi bak f yedinin bir olduğunu biliyordum ben. F yedi yerine bir yazıp karşıya atarsan f altıyı bulacaksın.
Ama bak yediden altıya gittim. Geri geri gittim. Benden F on sekizi istiyor. Büyüyerek gitmemi istiyor. Yani sana mesela F on sekizi değil de F biri sorsaydı mesela, o zaman buradan başlayıp X'e bundan sonra üç değerini verecektim. iki değerini verip böyle gidecektim. Ama şimdi diyorum ki bana F on sekiz lazım kardeşim. F altı küçüğe gittim ben, olmaz. O zaman X'e dört değerini vererek değil, diğerinin içerisini yedi yaparak başlayacağım. X'e beş değerini veriyorum. Bak verdim X'e beş değerini. beş verince X'e burası ne oldu? F sekiz. Bak daha büyüğe gittim. Eksi beş değerini verdim buraya. F yedi yaptı. Eşittir iki. Bak F yedi yerine bir yazıp karşıya atıp F sekizi bulursun ama bulmayacağım. Şimdi bundan sonra bunların arasındaki fark, bak bu x artı üçgen, bu x artı iki, aralarındaki fark bir olduğu için bir büyütüyorum burayı. Şimdi x'e altı değerini veriyorum. X'e altı değerini verdiğim zaman burası ne yapacak? F dokuz yapacak. Eksi altı değerini verdiğim zaman burası ne yaptı? F sekiz yaptı. Buranın sonucu da iki. Bak şimdi alt alta toplayınca birbirlerini götürecek zincirleme. Çıt, çıt, bir tane daha yazayım hadi. X yerine yedi yazayım şimdi. yedi yazdığım zaman bakın burasına yedi yazdım. yedi ile üçü topladım. Burası F on yaptı. Eksi burası da F dokuz yapacak. Yine iki. Şimdi benden F on sekizi istiyor. Dikkat et. Şimdi bunlardan birinin içine on sekiz yapacağım. İlk kez hangisi on sekiz olursa onu yapacağım bak. İçi büyük olan on sekiz yapacağım. on sekiz olabilmesi için x'e kaç değerini veriyorum? on beş değerini veriyorum. Yani bu aradaki değerleri de veriyorum. Tamam mı? Öyle nokta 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 gidiyor. Hepsini uzun uzun yazmadım. X yerine on beş yazınca burası F on sekiz yaptı. Eksi on beş yazınca burası F on yedi yaptı. Karşı taraf yine iki. Hop, taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığımda çat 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 götürdü. Bakın F on sekiz var burada. Burada ne kaldı? Bir tane eksi F yedi kaldı. Şimdi karşıdakileri de topladım, bir sürü iki var. Kaç tane iki var ona bakacağım. Şimdi ben x'e kaç vererek başladım? beş vererek. Kaç vererek bitirdim? on beş bak. beş, altı, nokta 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 on beşe kadar gittim. Yani bu kadar terim var. Buradaki terim sayısını buluyorum. Son terim on beş. Eksi ilk terim beş. Artış miktarı birer birer arttık. Artı bir. on beşin beşi gitti. on bir ile topladım. on bir tane yazmışım bunlardan bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on birinciymiş. O zaman on bir tane iki var karşıda. on bir tane ikinin toplamı yirmi iki yapar. F yedinin de bize bir olduğunu söylemişti. Karşıya artı olarak geçti. F on sekiz dediğimiz yirmi üçe eşit oldu. Tamam mı? Güzel bir soru. Şimdi yine aynı soru.
Aynı soru, dikkat etmemiz gereken küçük bir trik var. Şimdi yine böyle bir şey vermiş bize, F otuzu istiyor. Yine bu bilgiyi kullanmam lazım. Bak F altıyı vermiş, F otuza gitmem lazım. Yani sonuçları büyüterek götürmem lazım. Şimdi o zaman küçük olanın içerisine altı yapmaya çalışacağım. Tamam mı? Bak bu küçük olanın içerisine altı yapacağım. Bak altı yapabilmek için buna beş vereceğim. Buna beş vereceğim, F dokuz. Yani otuza doğru yaklaşmış olacağım. Küçük olanın içerisini altı yapacak değeri veriyorum. Yani x'lere beş değerini vererek başlıyorum. X'e beş değerini verdiğim zaman burası dokuz oldu. F dokuz. Eksi x'e beş değerini verdiğim zaman burası F altı oldu. Şimdi buraya çok dikkat et. Şimdi arkadaşlar eksi bir üzeri x işareti belirleyicidir. Ne demek hocam? X'e beş değerini verdiğim zaman bak tek kuvvet olduğu için eksi birin beşinci kuvveti, tek kuvvet olduğu için eksi yapacak. Sonra x yerine beş yazınca da eksi bir ile beşi çarptım. Bakın burası eksi beş yapacak. Tamam. Bir önceki soruda x'e altı değerini vererek devam etmiştik. Burada altı vermeyeceğiz. Niye? Bir önceki soruda bak buradaki x artı iki idi. Buradaki x artı üçtü. Bu bundan bir büyüktü. Aşağıdaki soruya bak şimdi. X artı bir, x artı dört. Kaç büyük? üç büyük. He. Birbirlerini götürebilmesi için sayıları da üçer üçer büyütmen lazım. altı verirsen taraf tarafa toplayınca götürmez. Bak tekrar söylüyorum. Aradaki farka bak. X artı bir, x artı dört. üç büyük mü? İlk verdiğin x değerinde üç büyüteceksin. Şimdi x'e sekiz değerini veriyorum. Bak sekiz değerini verdim. Burası f on iki oldu. Eksi sekiz değerini verince burası ne yaptı? F dokuz bak. F dokuzlar taraf tarafa toplayınca götürecek. Şimdi x'e karşı tarafta sekiz değerini veriyorum bak. sekizi verdim. Çift kuvvet olduğu için artıya dönüştü. Artı bir oldu. sekiz yani artı sekiz oldu. Şimdi bundan sonraki x'e kaç değerini vereceğim? on bir bak. Üçer üçer büyütüyorum. Aradaki farklar üç olduğu için. on bir verdiğim zaman burası bak on bir verdim F on beş yaptı. İçleri de üçer üçer büyüyor. Eksi burası üç büyüdü F on iki oldu. Tamam. Zaten toplayınca götürecek şekilde. Şimdi bak tek sayılar verdiğimde işaretim eksi, çift sayılar verdiğimde artı. Burada tek sayı verdiğim için işareti eksi. Bak beşten sekize büyüdü, sekizden de on bire büyüyecek. Böyle gidecek. Nokta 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 gideceğim. F otuz. Hangisinin içine otuz yapmaya çalışacağım? İçi büyük olanı. İçinin otuz olabilmesi için x'e kaç değerini veriyorum? yirmi altı değerini veriyorum. Bak x'e yirmi altı değerini verdim. yirmi altı değerini verince burası F otuz oldu. Eksi yirmi altı değerini verdiğim zaman burası F yirmi yedi yaptı. Şimdi çift sayı verdiğim için arkadaşlar bakın çift sayı verdiğim için isterseniz verin bak. yirmi altıyı verdim x yerlerine, çift kuvveti olduğu için artı yaptı yirmi altı. Hop burası da yirmi altı. Bak şimdi taraf tarafa şöyle bir tık yukarı kaldırayım bunu. Taraf tarafa bunları ne yapıyorum şimdi? Topluyorum.
Çat, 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 çat götürdü. Sol tarafta F otuz kaldı. Eksi. Bir de neyim var burada? F altım var. Şimdi bunları topluyorum bak. Şimdi şununla şunun toplamı kaç yapar? üç yapar. Şimdi bundan sonraki artı on dört gelecek. Bununla bunun toplamı kaç yapacak? üç yapacak. Mesela bundan önce eksi yirmi üç vardır. Bununla bunun toplamı kaç yapacak? üç. Şimdi kaç tane üç olduğuna bakacağım. Şimdi ben buradan beşten başlayıp yirmi altıya kadar gittim. Ama üçer üçer artarak beş verdim, sekiz verdim, on bir verdim, on dört verdim. Nereye kadar gittim? yirmi altıya kadar. Hadi buradaki terim sayısını bulalım. Son terim yirmi altı, eksi ilk terim beş bölü üçer üçer arttım bölü üç artı bir. yirmi altının beşi gitti yirmi bir bölü üç artı bir. yirmi bir ile üçü topladım. Şey yirmi biri üçe böldüm yedi. bir ile topladım sekiz tane terim varmış. Kaçlı kaçlı grupladım bak. Her grubumdan üç geliyor. O zaman bu sekiz tane bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu grupladım üç geldi. Bunu grupladım üç geldi. Bunu grupladım üç geldi. Bunu grupladım üç geldi. üç, altı, dokuz, on iki. Karşı tarafta on iki yaptı. F eksi altının kaç olduğunu söylemiş soru bana. üç olduğunu söylemiş. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçti. on beş sorumuzun doğru cevabı. yirmi yedinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. Arkadaşlar bunlar fonksiyonların hazır kalıp soruları. Her yerde karşınıza gelecektir. Değerleri verip böyle alt alta topladığınızda dilim damağım kurudu. Sorunun cevabını bulursunuz. Şimdi aynı kalıp bu sefer aralarında çarpı var. Bu sefer taraf tarafa toplamayacağım. Taraf tarafa çarpacağım. R'den R'ye vermiş. Çarpım durumunda bir fonksiyon tanımlamış. F dördü vermiş. F on dokuzu istiyor. Şimdi bilgim F dört. F dört bilgisini kullanabilmek için küçük olanın içerisinde dört yapabilmek için x'e üç değerini veriyorum. Bak verdim x'e üç değerini. Burada x yerine üç yazınca üç ile ikiyi topladım beş. Burası ne yaptı? F beş yaptı. Ben x yerlerine üç yazmaya devam ediyorum. Burası üç çarpı F dört yaptı. Kaçar kaçar büyüteceğim? Bak bu x artı bir iken bu x artı iki. Bir büyüğü gördük mü? O zaman birer birer büyüteceğim. X'e üç değerini vermiştim. Şimdi ne veriyorum? dört. Bak dört değerini verince verdim dördü altı oldu. Bak içi bir büyüdü. altı oldu burası eşittir. dördü yerine yazdım. Burası dört yaptı. Çarpı bunun da içi bir büyüyecek F beş. Bak böyle gidecek. Çı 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 gideceğim F on dokuza kadar. O zaman büyük olan için on dokuz olabilmesi için x'e ne değerini vereceğim en son? on yedi değerini vereceğim. X'e on yedi değerini verdim. F on dokuz oldu on yedi değerini verince. on yedi verdim buraya. Eşittir on yedi çarpı F on sekiz oldu. Aralarında çarpı varsa bu sefer taraf tarafa hepsini çarpacaksın. Eşitliğin bu tarafındaki F beş ile bu F beş. F altı ile F altı. Bunlar böyle zincirleme birbirlerini götürecek. Tamam mı bak?
Burada bak götürenlere bak. Şöyle götürdüğünü düşün. Tamam mı? Şöyle götürüyor. Burada ne kaldı? F on dokuz kaldı. Şimdi karşı tarafa dikkat et. üç, dört, beş, altı. Yani buradaki sayıların çarpımları da var. üç çarpı dört çarpı beş çarpı ça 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 kaça kadar? on yediye kadar olan sayıların çarpımları. Bir de F dört kaldı. F dördün de iki olduğunu biliyorum. Şu ikiyi buraya değil de buraya yazsak on yedi faktöriyel olduğunu göreceksin. bir yok, bir de sonucu değiştirmeyecek. Tamam mı? yirmi sekizinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız olmuş oldu. Geldim yirmi dokuza. Tam sınavlık sorular, tam sınavlık sorular. Dikkat, dikkat, dikkat. Şimdi diyor ki olduğuna göre F üç kaçtır? Hocam birinin için üç yapacaksın ya, bulmaca gibi. O zaman şunun için üç yapmaya çalışalım. X bölü üç eşittir üç. Attım karşıya, x yerlerine ne yazacağım o zaman? dokuz. Hadi başlayalım. Şurada yazıyorum, x yerlerine dokuz yazıyorum. X yerine dokuz yazarsam dokuz bölü üçten bunun içerisi üç yaptı. F üç. dokuz yazmaya devam ediyorum. dokuzu yazdım. dokuzda ikiyi çarptım. on sekiz yaptı. Eksi iki çarpı. Bak dokuzu buraya yazdım. dokuzla üç sadeleşti. bir bölü üç. Yani F bir bölü üç oldu burası. Bu cepte. Tamam. Şimdi diyor ki F üçü bulabilmek için kardeşim diyor F bir bölü üçü bulacaksın bana. Mecbur diyor. O zaman geliyorum bir de F bir bölü üçü hesaplamaya çalışacağım. E x yerine bir yazarsam burası bir bölü üç oluyor. O zaman bir de x yerlerine ne yazalım? bir yazalım. bir yazdım. F bir bölü üç oldu burası eşittir. bir yazmaya devam. bir yazınca burası ne yaptı? iki. Eksi iki çarpı bir yazınca burası ne yaptı? F üç yaptı. Tamam. Bak F bir bölü üç iki eksi iki F üçe eşitmiş. Şimdi buradaki F bir bölü üç yerine bunu yazacağım. Hadi başlayalım. F üç eşittir. Bunu arıyordum zaten. on sekiz eksi iki çarpı F bir bölü üçün yerine bulduğum değeri yazıyorum. iki eksi iki tane F üç oldu ve bitti sorumuz. Haydi bakalım burada ne var şimdi? F üç eşittir on sekiz. Eksiyi dağıtıyorum içeri. Eksi iki ile ikiyi çarptım. Eksi dört. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptığım zaman artı dört tane F üç oldu. Şimdi bak bu dört tane F üç buraya eksi dört F üç olarak geldi. Eksi dört F üç. O zaman eksi dört F üç, F üç ile topladığım zaman eksi üç tane F üç yaptı burası. on sekizin dördünü yolladık. on dört yaptı. O zaman F üçü bulabilmek için her iki tarafı eksi üçe bölüyorum. Çıt çıt götürdü. Eksi on dört bölü üç. yirmi dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız.
Gel bakalım otuzuncu sorumuz. Olduğuna göre diyor fx artı ikiyi bul bana diyor. Bunun fx cinsinden değeri nedir diyor. O zaman fx artı ikiyi bulalım. Nasıl bulacağım? X gördüğüm her yere ne yazacağım? X artı iki. Başla. F x artı iki eşittir. Bak burada x gördüğüm her yere x artı iki yazıyorum. iki çarpı x artı iki eksi üç oldu. O zaman fx artı iki eşitmiş. İçeri dağıtıyorum. iki x yaptı. iki ile ikiyi çarptım dört. dördün üçü gitti bir. Fx artı iki karşımda buna eşit. Şimdi diyor ki fx artı ikiyi fx'e ne yaparsan elde edersin diyor. Bak fx bu. Fx ile fx artı ikinin arasındaki farka bak. iki x'ler aynı değil mi? Bunda eksi üç var. Bunda artı bir var. Yani fx'e ben dört eklersem iki x artı bire dönüşecek mi? Dönüşecek. Yani o zaman fx artı iki denilen şey benim fx'e kaç eklenmiş halime eşittir? dört eklenmiş halime eşittir. otuzuncu sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Gel bakalım bıyıklılar. Ö S Y M sorarlar. Diyor ki f fonksiyonun grafiği bu noktalardan geçiyormuş. Çok kolay soru. A kaçtır diyor. Şimdi bir fonksiyonun grafiğinin bir noktadan geçiyor olması ne demek? Bu nokta eksi üçe beşmiş. F fonksiyonu buradan geçiyormuş. Yani şunu söylüyor. X yerlerine eksi üç yazmışız. Sonuç beş olmuş. Yani bu bilgi bana f eksi üçün beş olduğunu söylüyor. Şimdi başka bir noktası da bire ikiymiş. E, aynı şey bunun için de geçerli. Yani f bir eşitmiş iki. Bitti soru. O zaman bu iki bilgim var ya, bu iki bilgiyi aynı anda sorudaki verilene yaşatmam lazım. Yani birinin içini bir, birinin içini eksi üç yapmam lazım. Bak x yerine iki yazdığım zaman bunun içi bir oluyor, bunun içi eksi üç oluyor. Bunu yakalaman lazım. X yerlerine iki yazıyorum. O zaman iki yazdığım zaman burası f eksi üç yaptı. Bölü aşağısında yedi a artı bir var. Buraya iki yazdığım zaman burası f bir yaptı. Burada iki yazmaya devam ediyorum. Bakın ikinin karesi dört. dört ile ikiyi topladım altı. Şimdi f eksi üçün ne olduğunu biliyorum, beş. Geldim bunun yerine beş yazdım. beş bölü yedi a artı bir yaptı burası. Eşittir f bir. f birin ne olduğunu biliyorum, iki. iki bölü altı. İçler dışlar yapmadan önce şunları sadeleştirelim. bir bölü üç olsun. İçler dışlar. yedi a artı bir ile biri çarpınca yine yedi a artı birdir değil mi? Eşittir. üçte de beşi çarptım. on beş yaptı. Karşıya salladım. yedi tane a'mız eşittir on dört. Her iki tarafı yediye böldüğümüzde a dediğimiz iki oldu. Soruda bunu istiyor. otuz birinci sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. Gel bakalım bir bulmaca sorusu daha. Bir bulmaca sorusu daha. f üç kaçtır diyor.
Şimdi f üç bulmak için şurada bak burada f eksi üç var, bilmiyorum değerini. Bunun içine üç yapabilmek için x yerlerine ne yazıyorum? iki. Hadi yaz bakalım, x yerlerine iki yaz. üç çarpı iki yazdığım zaman f üç yaptı. Buraya iki yazdığım zaman iki ile ikiyi çarptım, artı dört yaptı. Eşittir. F eksi üç var. Ben iki yazmaya devam ediyorum. ikinin karesinden dört geldi. Şimdi f üçü hesaplayacağım ama f eksi üçü bilmem lazım. Biliyor muyum f eksi üçü? Bilmiyorum. O zaman f üçü hesaplayabilmek için önce f eksi üçü hesaplayacakmışız kardeşim. O zaman bunun içerisini kaç yapmaya çalışacağım şimdi? Eksi üç. X artı bir eşittir eksi üç diyorum. Attım karşıya, x eşittir eksi dört. O zaman bu fonksiyonda bir de x yerlerine eksi dört yazıyorum. Başlayalım. Eksi dördü yazıyorum. Ne oldu? üç çarpı f eksi üç oldu burası. Eksi dördü yazdım. Eksi dört ile ikiyi çarptım. Burası eksi sekiz eşittir f eksi üç. Ne yazıyorduk? X yerlerine eksi dört. Eksi dördün karesinden de artı on altı geldi. Bak şimdi. Burada üç tane f eksi üç var. Bunu bu tarafa eksi olarak alırsam bir tane f eksi üçü bu eksi olarak alırsam bu tarafta iki tane f eksi üç kaldı. Burada artı on altı var. Bu eksi sekiz karşıya artı sekiz olarak geçer. Topladığımda yirmi dört yapar. Her iki tarafı ikiye böldüğümde f eksi üçün on iki olduğunu buldum. Bitti. Şimdi şurada f eksi üçün yerine on ikiyi yazacağım. Cevabı bulacağım. on iki ile dördü topladım. Burası ne yaptı? on altı. Ne var? Şunu da hatta şu dörtler birbirlerini direkt götürsün. üç tane f üç kaldı orada bakın. üç tane f üç eşittir on iki oldu. O zaman her iki tarafı üç ile neyi çarparsak on iki olur? dört. otuz ikinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız oldu. Hadi bakalım otuz üç, otuz dört, otuz beş. Şimdi arkadaşlar Ö S Y M bir ara bu soruların hepsine kafayı takmıştı. Yani gerçekten böyle sürekli sorduğu soru kalıplarıydı. Şimdi tüm mantığını vereceğim sana. Güzel bir şekilde yapacağız. Bir yudum daha suyumuzu içtik. Uygun koşullar altında böyle bir fonksiyon tanımlanmış. Ne yapmış? F içerisinde x artı y varmış. Bunu eşit oluyormuş. Fx bak fx'i artı fy ayrı ayrı yazımı, normalde böyle bir özellik yok. Bu soruda böyle bir şey tanımlamış. F'in içerisinde x artı y varsa fx ile fy'nin ayrı ayrı toplamlarına eşitmiş. Olduğuna göre f on iki kaçtır? Şimdi bu soruyu iki şekilde çözeceğim. Birincisi sizden yapmak istediğim şey, sizden yapmanızı istediğim yöntem. Şimdi bu soruda arkadaşlar f biri bulmaya çalışacağım. Nasıl bulacağım f biri? Bilgim ne benim? F üçün kaç oldu? beş oldu. Şimdi bak şu üçü ne ile neyin toplamı olarak yazabilirim ben?
bir artı bir artı bir diye yazabilir miyim? Ha, o zaman bak. Şimdi burada ikili toplam vermiş ama bütün toplam durumundakileri ayrı ayrı yazıldığında eşit oluyormuş. O zaman bu F üç denilen şey F bir artı F bir artı F bire eşittir. Bak üçü bir, bir, bir diye parçaladım. Yani burası hala F üç ha. Değişmedi. O zaman F üç dediğimiz üç tane F bire eşit oldu. F üçümüz beşti. Eşittir üç tane F bir oldu. Her iki tarafı üçe böldüğümde F bir karşımda, F bir dediğimiz beş bölü üç. Bu yöntemi yaptığınızda bütün hepsini çözersiniz ama bir ikinci çözüm daha yapacağım. Şimdi F on iki istiyor. O zaman F on ikiyi de ben bir artı bir artı bir artı on iki tane birin toplamı şeklinde yazamam mı? Yazarım. O zaman bu da on iki tane F birin toplamına eşittir bak. Ça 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 ça. on iki tane F birin toplamıdır. Bak o zaman F birin her biri beş bölü üçtü. on iki tane F bir oldu burası. O zaman on iki çarpı beş bölü üç yapar. Şu üçler sadeleştir dört. dört ile beşi çarptım. Sorumun cevabı yirmi oldu. Bu. Bu ilk çözümüm. Şimdi bu sorunun özelinde, yani bana F üç ile F on iki arasındaki bağıntıyı da gördüğüm için daha kolay yapabileceğim. Ama mesela bana F yediyi verip F on ikiyi sorsaydı mecbur bu yöntemi yapacaktım. Ama bu soru için F on ikiyi, F üçü verip F on ikiyi sorduğu için daha kolay da yapabilirim. on iki. üç ile üç, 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 dört tane üçün toplamı on iki yapar mı? Yani F on ikiyi de şöyle parçalayabilirim ben. F içerisinde üç artı üç artı üç artı üç. O zaman bu neye eşittir? F üç artı F üç artı F üç artı F üçe eşittir. İşte benim burayı soruyor. F üçün ben beş olduğunu biliyorum her birinin. dört tane beş oldu yirmi. Ama dediğim gibi üçten on ikiye gidebildiğin için bu yöntemi kullanabildik bu soruda. Normalde kullanamaya da bilirdik. Şimdi geldik bu sefer Fx artı y'yi Fx çarpı Fy diye çarpım durumunda parçalamış. Şimdi bize F dördün on altı olduğunu söylemiş, F on iki istiyor. Şimdi bu sefer farklı. Bu sefer içeridekiler toplam, dışarıdakiler çarpım. Yine F bir mantığına yürüyebiliriz. dördü yazalım bak. F dördü şöyle parçalıyorum. F içerisinde bir artı bir artı bir artı bir diye parçalıyorum. Ne oluyor bu da? Çarpım durumunda ayrılıyor. Nasıl ayrılacak? F bir çarpı F bir çarpı F bir çarpı F bir diye parçalanacak. Gördük mü? Yani toplamı çarpıma dönüştürdü. Ben F dördün kaç olduğunu biliyordum? on altı olduğunu biliyordum. Peki dört tane F birin çarpımı bakın. F birin Dördüncü kuvveti. on altı dediğimiz nedir? iki üzeri dörttür. O zaman burası da F bir üzeri dört yaptı. O zaman F bir dediğimiz neye eşit oldu? dörde eşit oldu. Şimdi bizden F on iki istiyor. Hadi bulalım. F on iki. Toplam durumunda yazıyorum on ikiyi. bir, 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 çı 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 bir. Kaç tane bir? on iki tane bir. Çarpım durumuna dönüşüyor o zaman. F bir çarpı F bir. Kaç tane F birin çarpımını? on iki tane F birin çarpımı. Yani F birin on ikinci kuvveti oluyor. O zaman F birin dört olduğunu bulmuştuk. dört üzeri, pardon dört olur mu ya? Şunlar götürdü. F bir iki yaptı. iki üzeri on iki cevabımız bu. Yine şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın dörtten on ikiye geçiş yapabildiğimiz için direkt sorudaki sorulan F on ikiyi şöyle de yazabilirdim. F dört artı dört artı dört diye yazabilirdim. Bu da çarpım durumunda F dört çarpı F dört çarpı F dörde dönüşürdü. F dördün on altı olduğunu biliyordum. on altı, on altı, on altı. on altı yerlerinde iki üzeri dört yaz, üstlerini topla. iki üzeri on ikiye iner. Ama bak içerisi dört değil de mesela beş olarak verseydi mecbur, e, bire dönüştürerek yapacaktık. Dikkat. Geldim bu dersimizin son sorusu olsun. Bu sefer içeride çarpım var, toplama dönüşüyor. Şimdi bu daha kolay aslında. F bire geçiş yapmayacağız. Niye? İçerideki bak sekizi nelerin çarpımı olarak düşünürüm diye düşüneceğim. sekiz, iki, iki, ikinin çarpımıdır. Bak F sekizi nasıl yazıyorum? Yani çarpımı toplam durumunda ayırmış, yüz yirmi sekizi istiyor. F sekizi nasıl yazabilirim? İçeride çarpma olsun diyor. sekiz, iki çarpı iki çarpı ikidir. İşte çarpım durumundakileri toplam durumuna ayırıyormuş. Nasıl? F iki artı F iki artı F iki diye ayırıyormuş. Şimdi ben F sekizin kaç olduğunu biliyordum buranın, on iki. Burada kaç tane F iki var? üç tane F iki var. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman F ikinin kaç olduğunu buldum? dört. Bilgim cepte. Geldim F yüz yirmi sekize şimdi. F yüz yirmi sekiz. Peki yüz yirmi sekiz ikilerin çarpımı mıdır? iki üzeri beş otuz ikidir. iki üzeri altı altmış dört. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. Yani yedi tane ikinin çarpımıdır. üç, dört, beş, altı, yedi tane ikinin çarpımıdır. Bunlar da toplam durumunda ayrılacak. F iki artı F iki artı ç, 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 kaç tane F iki? yedi tane F iki. Hop, yedi tane F iki oldu burası. F ikinin dört olduğunu bulmuştum. dört ile yediyi çarptım. Cevabım yirmi sekiz oldu. Bitirdim. Evet arkadaşlar. Üçüncü dersimizin sonuna geldik. Şimdi sonraki dersimizde fonksiyonlarda işlemlere geçeceğiz. İşlemlerden de karşımıza soru gelebiliyor. Ondan sonra fonksiyonlarda işlemlerle beraber fonksiyon özelliklerini yapacağız ama fonksiyon özelliklerinden çok soru beklemiyoruz. Ondan sonra fonksiyonların tersi, bileşke, grafikler, işi bitiriyoruz yavaş yavaş. Hadi bakalım sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.